Oo, faturalar gelmiş yine. Curcuna kopacak vallahi. <laughs>
Ne var Abbas Efendi?
Buyurun Makbule Hanım, faturanız.
Ay çok yüksek.
Ay, çok yüksek. Osman Bey, Osman Bey.
Hayırdır Abbas Efendi?
Osman Bey, faturanız çok düşük.
Hanım hanım, fatura çok düşük. Ne olmuş bu faturaya?
Hesabını bilen hanımlar termosoft tasarruflu tencere kullanır.
Geleneksel tek katlı tencerelerde yemek pişirirken veya ısıtırken kullanılan enerjinin %40'ı tencerenin gövdesindeki ısı kaybından dolayı dışarı kaçar. Siz tenceredeki yemeği değil, mutfağınızı ısıtmış olursunuz. Ne kadar çok tencerenin gövde ve kapağından ısı kaçağı olursa o kadar çok yakıt tüketirsiniz. Termosoft tasarruflu tencerede yemekleriniz pişerken oluşan enerji kaybını önlersiniz. Yemeklerinizi hem daha kısa sürede pişireceğinizden hem de tekrar ısıtma zorunda kalmadığınız için %70'lere varan enerji tasarrufu yaparsınız. Bu da ailenizin fatura maliyetini düşürecektir.
Hesabını bilen aileler termosoft tasarruflu tencere kullanır.
Termosoft mu? Aklı olan termosoft alsın. Parası cebinde kalsın. Yalan söylüyorsam eğer Allah canımı alsın. Termosoft hayattır ya.
Termosoft, tasarruflu tencere, termosoft, can yakmayan tencere.
Efendim merhabalar sevgili izleyenlerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize sevgiler, saygılar sevgili izleyenlerim. Efendim hazırlıkları yaptık. Efendim güzel bir kömbe var, Anadolu işi. Tabii ki çeşitli kömbeler vardır. Tatlı olanı vardır, tuzlu olanı vardır, küçük olan, büyük olanı vardır. Biz tepside yapıyoruz, kıymalı olmak kaydıyla. Kıymasının içerisinde neler var? Kıyma var, soğan var, tuz var, karabiber var. Tabii kıymayla kavuracağız bunları. Kavurduktan sonra da işlerimize devam edeceğiz. Şimdi burada da kömbenin soğanını yarımay şeklinde doğradım. Doğradıktan sonra gördüğünüz gibi bunu şöyle içerisine biraz tuz ilave ettim. Biraz karabiber, biraz yağ. Bunlarla beraber soteleme yöntemiyle bunun özelliğini kaybetmesini sağladım. Ve daha sonra onun içerisine yeteri kadar, ne kadar isterseniz siz kıyma ilave ediyorsunuz. Kıymayı ilave ettikten sonra da sevgili izleyenlerim, tabii ki kıyma taneleşinceye kadar soteleme yöntemiyle onu da kavuruyorsunuz. Kavurduktan sonra da efendim bir kenara alıp bunu soğutmamız gerekiyor ki, çünkü için hazır olması, soğuk olması. O bir tarafta hamurları hazırlayacağız. Hamurları hazırladıktan sonra tabii ki hamurların kat kat olması açısından bir Anadolu işi kömbe hazırlamış olacağız. Sizler de mutfağınızda bunu hazırlayın. Çeşitleri vardır bunun. Efendim Tahinlisi olur, tahinlisi olur, tavuklusu olur, onun haricinde peynirlisi olur, kıymalısı olur, sebzelisi olur. Yani sebzesi soğandan, domatesten, biberden, çeşitli sebzelerden bir de maydanozla ilave ederek hazırlamış olursunuz. Malzemeyi hazırladım. Efendim kömbenin iç malzemesini hazırladım. Başka bir tabağa kabın üzerine alalım ve kabın üzerine alalım ve böyle bunu da soğutalım. Bu soğurken de biz de efendim şu an reklamlara gidiyoruz. Dönüşte kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Tek katlı ısı yalıtımsız tencerelerde bugüne kadar pişirdiğiniz yemekler için ödediğiniz servete yanıyorsanız o zaman tencerelerinizi değiştirin.
Zamanınızın çoğunu yemek hazırlayarak, yemek pişirerek geçiriyorsanız tencerenizi değiştirin.
Olimpist. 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 Olimpist.
Evet sevgili izleyenlerim, stüdyodayız. Şimdi burada hazırlamış olduğum bir kömbe hamurumuz var. Anadolu işi. Tabii bu kömbenin farklı bölgelerde tatlısı da var. İnşallah bir günde onu hazırlarım sevgili izleyenlerim. Şimdi tencerenin kapağını kapatalım. Bu burada şöyle yavaş yavaş kaynasın. Ben burada kömbe hamurunu hazırladım. Neyle hazırladım? Oradan bir yola çıkalım. 2 bardak ılık su, yarım paket <coughs> özür dilerim yaş maya, bir kaşık tuz, bir kaşık toz şekerle aldığı kadar unla bir hamur hazırladım. Hazırladığım hamuru şöyle bir saat kadardır yani yaptım öyle. Mayalandırdım. Mayalandırdıktan sonra tekrar yoğurdum. Yoğurmuş olduğum hamuru 8 eşit parçaya ayırdım. Şimdi bu 8 eşit parçaya ayırmış olduğum hamurdan 2 tane grup hazırlayacağım. Bir dörtlü grup, bir dörtlü grup daha. 2 dörtlü grup. Birinci de dörtlü grubu tepsinin tabanını yağladıktan sonra oraya yayacağım. Üzerine harcayacağım. Daha sonra ikinci grubu da onun üzerine kapattıktan sonra şöyle biraz tepsi mayalanması, üzerine 2 tane yumurtanın sarısı ve ondan sonra da fırına vereceğim. Ondan sonra da burada afiyetle yiyeceğiz.
Olimpist. Olimpist. Olimpist.
<laughs> Efendim ben de burada tabii ki iki eşit parçaya ayırdım hamuru. Daha sonra her ayırmış olduğum hamuru dört eşit parçaya ayırdım ve bezeler yaptım. Bu bezeleri şöyle birer servis tabağı kadar yufkalar açtım. İlkini açtıktan sonra ikincisinde bakın zaten merdaneye falan gerek yok. Elinizle beraber çekiştirdiğiniz zaman bunları da onun üzerine kapatabilirsiniz. Hepsini aynı şekilde iki grup halinde yapacaksınız. Ve bunları yaptıktan sonra tabii ki bunlar hamurlar dörder dörder bir araya gelince biraz daha büyümüş olacak. Birisini <clears throat> tepsimizin tabanına sereceğiz. Bir grubu. İkinci grubu hazırlayacağız. Onu da tabii iç malzememizi bıraktıktan sonra onu da iç malzemesinin üzerine kapak olarak yapacağız ve dinlenmeye alacağız. Biraz mayalandıktan sonra ondan sonra da yumurtanın sarısını sürüp onları içeri fırına vereceğiz. Burada eritilmiş tereyağı ve sıvı yağla bir karışım var. Ondan kullanıyorum. İkisini bir arada kullanıyorum. Her zaman olduğu gibi sizlere de öyle tavsiye ediyorum. Ve bu hamurun içerisinde bulunan malzemeler biraz estetik bir hamur. Tabii ki estetikliğini nereden alır? İçerisine sıvı yağ bıraktım. Şöyle. Ve ondan, ha, şunu mu istiyorsun? Tamam. Biraz sıvı yağ bıraktım. Şöyle 4 kaşık kadar sıvı yağ bıraktım sevgili izleyenlerim. Estetikliğini, esnekliğini, estetik diyorum ben, <laughs> esnekliğini oradan alıyor. Ve bunları aslında birkaç dakika dinlendirip de sizin zamanınız vardır mutfakta. Yağınızı kullandığınız zaman, yağı kullandıktan sonra birkaç dakika bekleyip yağ akıcılığını kaybettikten sonra ikinci veya üçüncü daha sonra gelen yufkaları sırayla ilave ederseniz daha iyi netice alır. Çünkü yağ orada hamurun üzerine yapıştığı zaman hamurdan dışarı taşmaması gerekiyor. Taştığı zaman da ne olur? Sağa sola bulaştırmış olursunuz ve üzerine bastırdığınız zaman da yine hamurun arasından yağ çıkmış olur. Onun için mümkün olduğu kadar şöyle biraz ara verin. Ama ben burada ara veremiyorum. Neden ara veremiyorum? Sevgili izleyenlerim, zaman yok. Her yufka için 5 dakika ara verirsem 8 kere 5 40 dakika yapar. 40 dakika sonra da program bitmiş olur. Evet efendim, şöyle şunu da halledelim. Şöyle bunları da Hallettikten sonra birinci grubumuz bitmiş oluyor. Birinci grubu tepsiye döşeceğiz. İkinci grubumuz kalıyor ve ikinci grubu bakın her grubu vurduktan sonra üzerine şöyle üzerine de sevgili izleyenlerim bastırarak yayılmasını sağlıyoruz. Yayıldıktan sonra da evet tepsimizin büyüklüğünde. Tepsimiz nerede? Tepsimiz burada. Tabii bunun içerisini tepsinin içerisinde de büyütebilirsiniz. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Evet, tepsinin içerisinde de büyütebilirsiniz. Bu şekli böyle hazırlayacağız. Hazırladıktan sonra da efendim ikinci grubu hazırlayacağım. İç malzemesinin soğuk olmasını sağlıyorsunuz. Evet, şöyle güzel bir Anadolu işi kömbe olacak. Ortadan bastırarak kenarlarının biraz dikelmesini sağlıyorsunuz ki ikinci bir grubu orada yapıştırmaya çalışacaksınız. Uçlarının kalkmaması açısından ortasından bir tabağımsı şekli andırması gerek. Bir tabağımsı şeklinde olması gerekiyor. Durum böyle. Şunu aldık böyle. Evet, buradaki iç malzememizde, soğuyan iç malzememizde bunun içerisine bırakıyoruz. Şöyle kenarlara gelmeyecek şekilde bunu da tabii ki şöyle yayıyoruz. Kenarlarda şöyle bir parmak kalınlığında olacak şekilde, bir parmağınızın kalınlığında olacak şekilde veyahut da bir kaşığın sapının genişliğinde bırakacaksınız ki orada hamurların birbirlerine temas ettiği zaman üstlerin üzerinden bastırıp yapışmasını sağlamanız açısından ve ondan sonra da bunu yapıştırdıktan sonra da zaten işlem tamamlanmış oluyor. Bayağı bol oldu sevgili izleyenlerim. Misafirlerimiz var burada. İkram edeceğiz. Evet hocam, nerede kaldık? Ben hepsini unuttum.
Ben size bir soru sorabilir miyim?
Tabii tabii.
Cahilliğime verin ama neden karıştırmak çok daha mantıklı sıvı ve tereyağını?
Estağfurullah. Daha sağlıklı.
Bir kıvam vermeniz açısından mı?
Hayır, daha sağlıklıdır.
Ha, sağlıklılık açısından.
Sağlık açısından. Şimdi derler ki tereyağını kullanmayın derler. İşte bazı, ben 40 küsür senedir bu mesleğin içerisindeyim, sektördeyim. 20 yıldan fazla da televizyonculuk yapıyorum. Ben her zaman söylerim. Sıvı yağla tereyağı bir arada kullanın. Tereyağı tek başına kullandığınız zaman, erittiğiniz zaman yanar özelliğini kaybeder. Hiçbir hükmü kalmaz.
Bunu anneme söyleyelim o zaman, çok fazla tüketiyor.
Ama tereyağının içerisine sıvı yağ katıp da ikisini bir arada erittiğiniz, ısıttığınız zaman tereyağının ömrünü uzatmış olursunuz.
Özelliğini koruyoruz.
Özelliğini koruyor. Şimdi gidiyorsunuz bir kebapçıda bakıyorsunuz ki kebapçı getirmiş bir işte İskender yiyorsunuz. Şöyle bir yağı yakmış getirmiş.
Evet.
Bu yağın hiçbir özelliği yoktur. Tamamen kanserojendir.
Kanserojen.
Yani sağlıklı beslenelim derken yapmış olduğumuz işlerden dolayı çok sağlıksız besleniyoruz.
Her şey damak tadı değil tabii ki.
Yani şimdi zaten ikisini bir araya getirdiğiniz zaman zaten sıvı yağın 180-200 derecede yanmaz.
Hı hı.
Öyle bir şeye sahiptir. Tereyağı 40 derecede yanar.
Doğru.
40 derece hiçbir özelliği kalmaz, simsiyah olur. Ama ikisini bir araya getirdiğiniz zaman o zaman ne olur?
Ömrünü uzatıyoruz.
Biraz ondan biraz ondan orantılı olarak işte yarım litre ondan katarsınız, yarım litre ondan katarsınız, sorun değil. Mühim olan tereyağının ömrünü uzatmak, mühim olan sağlıklı beslemek ama hakkı tereyağı olması lazım.
Doğru.
Bütün mesele burada efendim.
Doğru.
İstediğiniz soruları sorabilirsiniz mutfakla ilgili.
Ben de çok şey öğrenip gidiyorum buradan.
Mutfakla ilgili çok sorabilirsiniz. Hiç sorun yok.
<laughs> Tamam, teşekkür ederim.
Hiç sorun yok. Efendim ikinci grubu da alıyorum. İkinci grubu da şöyle alıyorum. Bunları da biraz açacağım ve açtıktan sonra da onları da ilave edeceğim. Evet, önemli.
Evet, hiçbir şey orijinali gibi, Allah'ın verdiği gibi olmuyor.
Olmuyor. Şimdi efendim burada son ikinci grubu da hazırlıyorum. Dördüncü yufkayla şöyle her tarafını çektik, çekiştirdik. Üstüne en sonunun üzerine yağ sürmüyorum. Bakın şöyle iyice hazırladıktan sonra buradaki malzeme görüyorsunuz. Oradaki malzeme efendime söyleyeyim yapışmadan almamız için şöyle bir tane oklava kullanacağım. Oklavayı alacağım. Oklavayı aldıktan sonra oradaki malzemeyle beraber bunu onun üzerine yaymış olacağım. Şimdi bunları tabii yayarken sevgili izleyenlerim, evet bu şekilde yayıyorsunuz. Yaydıktan sonra su uçları tamamen her tarafının aynı kalınlıkta olmasını sağlayıp şöyle uçları batırarak, yani tepsinin kenarına getirerek bunları bu şekilde hazırlıyoruz. Hazırladıktan sonra tabana, yani tabandaki grup hamura yapışmasını sağladıktan sonra üzerinden bastırıp o kenarların iyice kapanmasını, yani hamurun yayılmasını sağlıyorsunuz. Oradaki parmak izlerinin şöyle bastırarak kaybediyorsunuz. Kayıp ettikten sonra da bunun ortasında bir çizik atıyorsunuz. Çünkü bu piştiği zaman böyle iyice şişmemesi açısından, tabii ki şişmemesi açısından sevgili izleyenlerim, ondan sonra da bunu fırına vereceğiz tabii ki. Şimdi biraz beklemesi aslında gerekli. Nasıl bekleteyim ki ben burada? Çünkü nasıl bekleteyim? Zamanım yok. Şöyle ortadan bir delik deliyorsunuz ki piştiği zaman yukarıya doğru şişmemesi açısından hemen iki tane yumurtayı kırıp getiriyorum. Üzerine süreceğim. Yumurtayı sürdükten sonra sevgili izleyenlerim hemen köfteye başlayacağız. Bu arada tabii ki hocam da sürekli anlatıyor. Çok faydalı bilgiler.
Teşekkür ediyorum. Hemen şöyle yumurtanın içerisine bir iki kaşık da sıvı yağ bıraktık.
Estağfurullah.
Sıvı yağ bıraktıktan sonra şöyle bir de çırpalım. Efendime söyleyeyim. Bunu çırptıktan sonra oradaki malzemeyle beraber bütünleştireceğiz. Yani hamurun üzerine bütünleştirdikten sonra efendim şöyle bunları ondan sonra daha evvel ısıtmış olduğumuz 180 derece fırına vereceğiz. Bunlar fırında pişerken biz de hocamla sohbetimize devam edip ben ayrıyeten köfteyi de hazırlayacağım. Köfteyi yoğurmuşum zaten. Sevgili izleyenlerim, içerisinde bulunan malzemelerden bahsettim. Tekrar köfteyi yaparken yine bahsedeceğim. Ama evvela şunu bir fırına vereyim. Şundan bir buraları da toparlamam gerekiyor. Bir fırına verdikten sonra işimiz bitiyor. Ondan sonra hocamın soruları vallahi bugün yani dişle ilgili şimdi gidiyorsunuz. Tabii ki bir diş hekimine gidiyorsunuz. Tabii ki size ayrılan süre bellidir orada. 3-5 dakika sizle ilgileniyor. Pratik bilgileri veriyor. Siz de geliyorsunuz doğru olarak, yani doğal olarak, yani insanları suçlama açısından değil. Orada bir diş hekimine gidiyorsunuz. 2 tane ilaç yazıyor. Sizi gönderiyor. Ama buradaki işlem daha fazla farklı. Daha farklı bir işlem burada. Yani detaylı efendim tuzla gargara yapmak, işte fırçalamak, fırçalamamak, çok fırçalamanın zararı olduğunu, hiç fırçalamamanın daha çok zararı olduğunu hepsini hocam anlattı.
Tabii.
Kömbemizi de alalım fırından ve ondan sonra da bakalım neler olacak. Evet, kömbemiz de burada sevgili izleyenlerim. Kömbeyi de fırından aldık. Bu şekilde plakimiz de hazır, kömbemiz de hazır. Hepsini bir araya getirdik. Yine geldik bir programımızın sonuna. Sürçülisan ettiysek affola. Tekrar çok çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah sonraki programlarda yine görüşmek üzere.
Memnun oldum. İnşallah.
Sürçülisan ettiysek affola. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.
Olimpist'ten hanımlara yepyeni bir müjde.
Olimpist.
Merhaba, ben Elif Korkmazel. Olimpist'ten sizlere yepyeni bir müjdem var. Olimpist'ten yepyeni bir ürün. Dünyada ilk ve tek 5 farklı mutfak aletinin yerini alacak. 5 dakikada sağlıklı ızgaralar yapacak. Evde balık kokusu olmadan ızgara yapacak. Omlet yemek yapacak, artan yemekleriniz için saklama kabı olacak. İsterseniz fırın kabı veya kek kalıbına dönüşecek. Sapı çıkartılıp takılabilir, mutfakta yer kaplamaz. Ve her iki yüzünde de kullanılabilecek cam kapak.
İnanılmaz gözüküyor değil mi?
Başka hiçbir mutfak aletinde olmayan bu fonksiyonlarla siz de tanışın. Hemen arayın bu birbirinden eşsiz lezzetleri sağlıklı olarak siz de tadın.
Olimpist. Olimpist. Olimpist.